Orta Asya bozkırlarının özgür ve hoyrat insanlarıydık. Yüzyıllar sonra dalga dalga Anadolu'nun kapılarına dayandık.
Her taşın yakut olduğunu daha o zaman anladık. Alladık, pulladık, Anadolu'yu Türk'e vatan kıldık.
Oldu, sevindik, coştuk, gün oldu, ağladık, dağıldık. Gün geldi aşta, işte bir olduk, yeniden toplandık.
Özgürlüğe, vatana, bayrağa adeta taptık. İbret alemi için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan şahlandık.
Ya da sathı müdafaa yaparken yılmadık, sabahladık. Afyon Ovası'ndan Akdeniz'e doğru koşarken adeta Sultan Alparslan'dık.
Haddini bilmeyen düşmanı Ege'nin soğuk sularından kaçırttık. Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızla bir Eylül sabahı İzmir'de selamlaştık.
Kutlu atamızın yolunda inançla canla başla savaştık. Türk'ünün namusunu, şerefini zalimlerden kurtardık.
İhanet edenleri, korkakları içimizden ayıkladık. Anadolu'yu yine yeniden vatanımız yaptık.
Yıldızın gölgesinde onunla beraber dalgalandık. Doğuyu, batıyı, onu, şunu, bunu hiç ayırmadık. Aynı teknede, aynı hamurla yoğrulduk.
Gece gündüz zor kolay demeden çalıştık, çabaladık. Az zamanda çok büyük işler başardık. Mustafa Kemal ülküsünden hiç ayrılmadık. Cumhuriyeti biz böyle kazandık.